Selam gençler, nasılsınız? İyisiniz inşallah gençler. Bugün Fortnite'ın efsane videoyla karşınızdayım. Kısacası bugün gençler biliyorsunuz ki yeni sezon geldi. Daha doğrusu Avengers sezonu diyebiliriz. Gençler bununla birlikte efsane yenilikler geldi. Ne bileyim işte mistik silahlar değişti. Yeni yerler geldi. Yani gençler kısacası bununla alakalı çok güzel bir gameplay çıkarttım. Bu arada gençler son videomun bir gün içerisinde on beş bin like gelmiş. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. O zaman gençler bu video şerefine de bu sefer ablam yok, o için gençler abartmayacağım. beş bin like istiyorum. Eğer beş bin like gelirse gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Bu arada eğer aranızda yeni olan varsa gençler kanalıma abone olursa gerçekten beni çok mutlu eder. Ve son olarak biliyorsunuz ki gençler savaş bileti geldi. Yani eğer aranızda alacak olan varsa satın almadan önce gençler bakın buraya Saylster yazarsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Bakın buraya sağ altı kısmına Saylster yazarsanız gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz. Yani eğer beni sevmiyorsanız gençler kesinlikle birisi kodu kullanın çünkü hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Bir de gençler biliyorsunuz ki beni destekle video çıkarttım. Eğer siz de video çıkmak istiyorsanız Instagram Saylster, oraya video atmanız yeterli. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler diyorum. Bay bay. Evet gençler şimdi öyle geçtik. Bugün Fortnite'in yeni sezonu ilk gameplay'ine karşınızdayım. Şurada lama gördüm, direkt atlayayım dedim. Hemen şuradan lamayı hop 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 al al. Gençler oyun efsane olmuş. Hemen şuradan bir lootlanalım da. Aha adamlar koşuyor. Direkt şuradan bir tane M dört falan bulsam. Ya çar shotgun istemiyorum. Yeni shotgun geldi. Gençler direkt double atıyorum. Zaten batımız da var, canımız da var. Uy, fake yersin. Böyle fake yersin. Adamlar direkt kasaya gitmiş bile. Oyuna yeni mistik silahlar, yeni kasa falan geldi. Adam direkt Adam direkt şey bulmuş. Mistik silah bulmuş. Hadi bakayım. Reis onlar benim hakkım. Gençler bakın bunlar oyun yeni mistik şeyleri. Efsane. Şimdi göstereceğim de. Bakın bu gençler sağ kliği uçmaya yarıyor. Sonra şöyle bir şey var. Bakın bunda böyle normal sıkıyorsunuz. Bu da gençler diğer mistik şeye böyle top fırlatıyorsunuz. Etrafı yakıyor. Aa, adamlar buradaymış. Reisler selamünaleyküm. Hop hop. Allah. Hadi. İlk killimizi aldık. Hadi bakayım. Mistik silahla olan ilk killimizi aldık da şuradan. Aa adamlar var hala. Adamlar var etrafta. Hayır kaçma. Ya reis. Allah. Ya olan bana oldu. İkimiz de basalım. İkimiz de basalım. Reis bir sakin ol. Hayır. Uy vurdum. Öldük ya. Hayır o kadar gereksiz hareketler yaptım ki. Ya hayır ya. Abi o kadar topladım. Daha dört tane daha var sanırım ya. iki tane daha var. Onları bulmamız lazım. Güzel oldu. Bu ara gençler herkes yorumlara yeni sezon on üzerinden kaç puan verdiğini yazsın. Herkes yazsın bakın. on üzerinden kaç? Bence on üzerinden onluk bir sezon. Ama yine siz yazın, kendi yorumlarınızı merak ediyorum. Evet gençler şimdi öyle geçtik. Şimdi bilerek buraya atladım da Allah'ım öyle atladım ki. Ya hayır reisler bir sakin ol. Son anda kurtuldum. Herkes bana tarıyor. Herkes burada. Reisler bir sakin olun ya. Bir sakin olun. Bu arada bilerek buraya atladım çünkü bu dronlardan mistik şeyler çıkıyor. Bakın göstereyim hatta. Bakın gördüğünüz gibi mistik şey çıktı bile. Şunu da bir kıralım. Reis bundan da ver bize mistik. Uy bu da, bu da güzel, bu da güzel. Gençler ya kısacası drone. Allah. Aga be bir canı varmış. Tamam bunu da aldık. Şunu bırakacağım ya. Sniper daha iyi bence. Yani dediğim gibi hem mistik şeylerden çıkıyor. O bildiğiniz hani ilk attığımız Pleasant'ten, bir de böyle yerlerden çıkıyor. Bundan vermedi ama bunu da alırım. Direkt double atacağım bu arada. Ne vermiş? Groot'un şeyi vermiş. Tam da karakteri uydu. Direkt double atacağım. Bu nasıl bir blue? Son anda vurduk. Low H P. Geliyorum. Kaçamayacaksın ki. Reis kaçamayacaksın ki.
Let's go. Son anda aldım. Hadi bakayım. Quick scope. Eminim diğeri de kasada. Gideceğim. Korkan çocuğu olmaz gençler. Kasaya gideceğim. Lan kaçtı. Neyse tamam reis sen canı bas. Ben şu canı basmam lazım. Adam bir canı kaldı zaten. Hemen şuradan fullleyelim canımızı. Uy. Gençler combat alalım ya. Zaten combat çok az oynuyorum. Tamam da gidip odama double atacağım direkt. Odamı kaçırmayacağım. Şöyle yapalım. Reisimiz nereye gitti? Bence var ya buraya doğru kaçmıştır o. Ya nereye kaçtı? Adam bir saniyede yok oldu. Aha adam. Adam yok oldu bir anda. Reis gel buraya. Adam arabayla jump frenzy kaçmaya denedi. Bu... Allah. Bir tane adam varmış. Çok az vuruyor artık. Abi gençler combat'ın damage'i inanılmaz kesmişler. Eskiden çok daha güçlüydü. Şu an bayağı güçsüz. Tamam bunlar güzel. Lambamızı alalım. Full double atacağım gençler. Diğer mistikleri bulmaya çalışacağım. Daha doğrusu diğer mistikleri. Adam var, adam var. Travis Scott, give me the loot. Aha white yiyor. Aga be reis. Aim God Lister'a ne oldu? Yok oldum. Şu mini alsam mı? Tamam. Bunlar da çıkmadı. altı kill'imiz var. Güzel tamam bakın. on kill alsak yeter gençler. on kill yapmamız lazım. Bak bak reise bak. Reise bak. Matım yok ki. Kongat Lister. Adama kazma attım. Allah gel buraya. <laughs> Adam şu an var ya kalp krizi geçirmiştir. Tamam güzel. Bunda da bir şey yokmuş. Bunda da mistik yok. Bu mistikleri kim aldı? Adam gördüm. Adam Aa, iki kişi gördüm. İki kişi gördüm. Reise bak reis. Ne yapıyorsun? Adam gençler bot çıktı. Allah abi gençler mistik silah. Adamda mistik var. Yok oldun. Adam beni yok etti. Can fullememiz lazım gençler, bakın bu can fulluyor. Hadi bakayım easy can easy. Aga be. Adam kendini patlattı yanlışlıkla. Bunun matı nerede? Aha burada. Tek atan pump alacağım. Diğer bir tane daha olması lazım gençler. Bir tane daha mistik olması lazım. Aa bir tane daha varmış. Oha. Kaç var? Artık killerimi çalmayın. Ben vuruyorum gelip çalıyorlar ya. Tamam canımıza fulledik. Ben bundan fight atarım bu arada. Da şu mistik şeyleri denemek istiyorum da bir türlü denettirmediler. Ne oldu? Hadi gel buraya. Ne oldu? Hadi otuz beş yersin böyle. Gel buraya gel gel. Sana illaki aim god listemi gösterek. Hadi bakayım ne oldu? Adam yok oldu. Hadi. Yes go. Tamam aldık gençler. Artık mistik silahla da alamadık demeliyiz. Güzel killimiz de var. Bak normalde on bir killim vardı. Adamlar hepsi çaldı. Ya yeter artık. Kaç kişiyle fight atacağım. Bu Bambi'ye benziyor ama.
Gençler bu Bambi'ye benziyor. Ya ama hiç belli olmuyor. Bekle bunu şu küreyle öldüreceğim. Öldüremedik. Hadi bakayım, let's go. Seni de aldık. Efsane bir şey var ya, şu yeni şeyler mükemmel olmuş. Tamamdır gençler, on killimiz var. Hatta on iki diyeceğim. Ben hakkımla aldım. Çaldılar benden. altı kişi yaşıyor. Abi bir tane daha adam gördüm. Reis yani bu fight'a çıkmayalım bence. Gerek yok. Hop! Kafanı ye. Ya olan yine bana oldu. Hop kendine gel. üç kişi kalmış gençler. üç kişi alacağız. Buradan bir kişi daha sıkıyordu. Nerede o adam? Buradan birisi bize sıkıyordu. Neredeydi o? Bu ne lan? Bu ne? Oha! Baga soktum oyunu. Oyunu baga soktum. Deret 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 deret. Biz buradayız. Hop! Hadi tek atıyor muyuz? Ah be, tek atamadık. Reis seni tarayacağım. Sabaha kadar tarayacağım. Gel buraya. Sabaha kadar tarayacağım. Gel buraya. Hop otuz beş. Hop otuz beş daha. Hop. Hayır. Abi olan yine bana oldu ya. Vallahi bıktım artık ya. Ben burada canım fullleyeyim böyle. Oha çok güzelmiş, böyle yaparım ben artık, fullerim. Mantıklı gençler, böyle fullleyeceğiz. Tamam bir yirmi dört saniye daha bekleyeceğim. Yani adam bir canı bıraktım. Geldi yine kahramanımız bir tanesi. Kim bilir nerede pusuyor şu an. Neredesin reisler? Bu nereye pustu? Abi neredesiniz? Aa bakın net burada bak. Net, net burada. Ne oldu? O kadar sıkıyordu, gel buraya sen şimdi. Aa bunda da varmış. otuz beş'e bakalım. Abi tam kanser silahı. Aa otuz beş daha. Oley, let's go. Gençler şunu matını alalım. Hayır. Bir canım kaldı. Lan ne oluyor? Ne oluyor? Öldük diyenler gençler seri like atsın. Big shield var, çaktırmayın, gördüm onu. Alacağız bakın, bu eli alacağız. Pes etmeyeceğiz. Never back down. Aha bu altta bir yerde. O zaman sana selamünaleyküm vuruşu. Aa yemedi. Nerede sonuncusu? Buradaymış. Altta bir yerde pusuyor da anlamadım nerede. Oha bayağı fırlatıyor bu. Hop. Hop otuz beşe. Gel buraya şimdi bak. Gençler sol topla vur. otuz beş daha yedi. Alacağız gençler, bunu da alacağız. Hop. Selamünaleyküm. Matını bitirmem lazım. Tam bir kanser silahı, yemin ediyorum. Aa double atıyor. Reis sakin ol. otuz beş. Lan yanlış yere gittim. Hayır yanlış yer oldu. Gençler bir şey deneyeceğim bakın. Normalde win alacaktım ama bir şey denemek için yapacağım. Safe dışında bu yuvarlak şey atmaya çalışacağım. Ne yapıyorsun oğlum, bekle bir sakin ol ya. Allah!
Bir an dedim ki G G oluyoruz. Bir canım kaldı. O top sayesinde bir aldım. Neyse gençler. Böylelikle yeni sezona böyle giriş yapmış olduk. Güzel bir winle. Umarım beğenmişsinizdir gençler. Bu arada eğer aranızda yeni olan varsa, daha doğrusu yeni gelen varsa abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ve tabii ki gençler like atıp beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. İskot Saylster.